Dünya güzellerimizin Vietnam seyahati kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Hanoi başkent soğukluğundan ve ciddiyetinden oldukça uzak, hayat dolu bir şehir. Durum böyle olunca yerlerinde duramayan Safiye Soyman ve Banu Alkan çıkıyorlar sokağa, başlıyorlar dolaşmaya.
Ay hava da sıcak ama bir iki turlayalım artık.
Evet. Bence de.
Gezelim yani artık.
Görelim şu güzelliği bir kere daha.
Keyfine bakalım değil mi? Yani
Ay bu Vietnam'a bayıldım, bayıldım.
ben ben de hiç bayılmadım, ayıldım sadece.
<laughs> Neden?
Evet, sıcağından ayıldım.
Aa, ama son iki gündür çok sıcak, ondan evvel güzeldi.
Ya ama gel.
Heh.
Çünkü çok şey yani doğru dürüst gezemedik de. Ee, ancak çekimlerimiz vardı, güzel yerlere gittik. Ama yani bir serinlik bu, bunun yani bilmiyorum kışı ne zamansa sen düşeceksin galiba.
Ama yani şimdi şöyle de bir sıcak olsun yani.
Değil mi?
Evet, Hindistan gibi değil.
Olsun. Ay gel, senin sıcaklığın yeter, gel yürü.
Hadi gel. Ah aşkımsın.
Hadi gel.
Gel.
Yürü bakalım. Hep didiştik.
Hadi bakalım.
Habire didiştik.
Hadi.
Ondan sonra ya hadi gel.
Ay canım arkadaşımsın sen benim ya. Didişir miyiz biz senle?
Ay canım ya, sen de benim.
Sen benim canım arkadaşımsın. Ne kadar güzel.
Haydi bir de yani seyirci bir de bizim iyi günümüzü görsünler.
Heh.
He yani.
Aa, hep iyiydik zaten bebeğim.
İyi ama belli olmuyor.
Ya unuttun mu gecelerimizi burada?
Saati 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 saatine değişiyoruz.
Evet.
Dakikasına değişiyoruz.
Evet bebeğim. E, ay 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 şu ağaçlara bak, bayılıyorum ya.
Hiç şey yanardı. Yanardı. Gel.
Ama tatlı bir sıcak değil mi? Ay.
Ay şuna bak, yanıyoruz.
Güzel ama güzel.
Of.
Ay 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 ay.
Of of of. Bizim saatimiz belli olmuyor.
Of şehre bak ya, Belgrad Ormanı gibi.
Bir dakika önce iyiyiz, bir dakika sonra gene bir.
Şehirde bu kadar ağaç.
Aa, pazar günü bak.
Harikulade.
Çok sıcak ya. How are you? How are you? How are you? Şaşırdın değil mi?
Dünya güzellerimizin karşısına hiçbir şeyden habersiz, saf ve temiz duygularla telefonuna dalmış bir Vietnamlı çıkıyor.
Ya.
Şaşırırsın bebeğim, bu bizim Safiye.
Hı.
<laughs>
Hı. Safiye Soyman.
Sorry diyor.
My name is.
No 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 sorry, no no problem, no problem. Şey e, böyle çok sohbeti sever.
Ne? Oh, sor, sen İngilizce bilmiyorsun. What is your name?
<laughs> Ben İngilizce bilmiyorum sen. Bu biliyor.
My name is... Bir dakika sus.
Bu İngilizce biliyor, ben bilmiyorum, evet.
What is your name? Love. Love dedi. Love'un manası nedir? İzah et, anlatsın. Ne diyor bakalım?
Ah.
Hah.
Hadi sen sor, biliyorsun ya ben.
İzah et, sen izah et. Love diyor.
Canım ben ben İngilizce bilmiyorum, sen biliyorsun hadi.
Hadi. Ha söyle dedin ya bana.
Aa sen dedin bilmiyorsun dedin ya bana.
Biliyorum diye. Ha.
Ayol bütün seyahatte yardımcı oldum İngilizce'de.
Aa.
Ve böyle bir nankörsün yani.
Aa, bak gene bak saati saatini tutmuyor diyorum.
Senin tutmuyor, senin tutmadı, sen sen sataştın sen, sen.
Ay görüyorsun. Yanar döner. Hava, hava derecesi kaç? Hava durumu. Çok sıcak. Huh huh huh. Huu, çok sıcak.
<laughs>
Ya. Evet yani kaç?
Derece, derece.
Dereceyi soruyor.
Ee, one, two, three. Kaç derece yani onu say. Ha?
Santigrat.
I don't know.
Bilmiyor bak gördün.
I don't know diyor. I don't know speak English. No, ben Turkish, yes. Yes, Turkish. Gitme oğlum, gitme, otur şuraya.
Ya. Bak yardımcı olacak.
Ne dedi?
Çağır onu çağır.
Ne diyor? Ne dedi?
Ben yardımcı olayım.
Öyle mi diyor? Ay ne o, beğendiğinle konuşursun da beğenmediğinle konuşmuyorsun.
<laughs> E bunu beğenmedim yani peki.
Aa, hoşlanmadım.
<laughs>
E o zaman hadi gidelim gel. Bu bilmiyor pek fazla bir şey, hadi gel.
Evet. <laughs> Zaten benim de çok hoşuma gitmedi.
Biz arkaya doğru gidelim, hadi gidelim.
Onun için ay.
Öyle mi? Beğenmedin mi?
Hayır beğenmedim bebeğim.
Oh, ay sen de yani e, Banu bir alem tutukluğun tutuyor.
Hı.
Hani İngilizce biliyordun?
E bilmiyorum diyorum ya sana. Artık bilmiyorum diyeceğim.
<laughs>
Ay güzelliğe bak Safiye.
Evet gel.
Ay şöyle de bir yakışıklı çıksa ya. Ben yakışıklı görmeden yapamam.
Gel. Ay işi gücü bak.
Yapamam. Benim hayatım aşk. Benim hayatım aşk üzerine.
Ay meşk olsun biraz da gel.
Ay evet, aşk ve meşk. Oh my God.
Gel. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Safiye.
Birini buldum.
Buldun mu?
Evet.
Bak nasıl bakıyor sana.
Konuşacağım. Ben birini... Bana bak. How are you?
<laughs> Bak nasıl bakıyor sana.
How are you? How are you?
Aa, <laughs> çocuk arkasını döndü ya.
How are you?
O çirkin bile.
Nasılsın? How are you? İyi misin? Ay saçlarım bak ne kadar güzel.
<laughs>
Very nice.
Oh my God.
Good. Ay çok güzel.
O çirkin bile döndü.
Bak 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 bak. Gel.
<laughs> Estağfurullah canım arkadaşım.
Dalganı geçme de gel şuraya.
Benim canım arkadaşım hiç öyle bir şey.
Gel. Ay bak çok güzel. Very nice. Ooh, good.
Beğendin yani onu. <laughs> Hele benim hiç değil yani.
Ay what is your name? What is...
Aşk için değil yani.
E, bak ne diyor? What is your name diyorum. Adı neymiş? Gel öğren.
İşte sen soruyorsun öğren.
Adın ne? Ne? What mı? Hiç de What'ta isim duymadım. Pat mı dedim, what mı dedin oğlum? Ben anlamadım ben. Ha? What mı dedim, Fat mı? Pat mı?
Hi.
What?
You speak English?
What?
Hi. How are you? Bu Safiye. <laughs> Tanıdın mı işte? Ya bu amma hava atıyor ya bu çok.
My name is, my name is,
Ya bu çok bakar mısın? Baba havaya bak.
my name is Safiye Soyman.
Ah bir de yakışıklı olaydı ne olurdu aklım kalırdı böyle de döpüyorsun sırtını çeviriyorsun bize ne oluyor ya? Bak Türkiye'nin bu Safiye Singer.
Aklın kaldı mı? Single.
<laughs>
I am single, single. Oğlum utanma, ne utanıyorsun?
Şantöz şantöz diyor.
Ya dön dön bu tarafa, güzelliğini görsünler.
Ya. <laughs> Aa, yok onda iş yok.
Bütün aa, yok çok.
Ay Safiye'm ay. Ay Allah sana ömür versin, çok tatlısın ya.
Ay ben
Ay canımsın bebeğim.
teşekkür ederim. Ay hey.
Ay espri yapıyoruz yani, şaka yapıyoruz.
Ha tabii tabii yürü.
<laughs> Ama yakışıklı olsa bir tane fena olmaz.
Sen yürü hayatım. Sen hiç hiç vallahi hiç affet.
Ay dayanamam ben, aşk kadınıyım bebeğim.
Affet, affetmezsin.
Aa, evet. <laughs> Ay zaten ay, ay ben de şey gibi oldum, affetmez kadın gibi oldum.
Affetmezsin. Ay bir de güzel rahat yürüsen.
Ay. Ben değil mi?
Ya yürüyemedim.
Yok ben rahatım.
Topuklularla yazık yürüyemiyorsun.
Olsun. Topuklarla çıktım çünkü.
Gerekirse e, parmak uçlarıyla yürüsün şimdi canım.
Aynen. Eğer sıkılırsam atarım parmak ucunda yürürüm yani.
Aynen bence de yani. Zor zor yürüyorsun bence, parmak uçlarıyla yürüsen daha iyi olur.
Ne olacak? E tabii yani şu buralar böyle. Bir taneden hangisi güzel?
Ay, ay çok güzel.
Aa, çok tatlı.
Aman Allah'ım, bir tane yeşil. Ay beyaz da varmış, dur alalım. Dur beyaz da varmış. How much money? Money money. Ay alalım şundan.
Aa,
Şuradan bir tane alalım. Ay bu da çok basit ama biraz ne yapalım, soğusun bize.
ah, çok tatlısın sen ya.
Şuna bakalım.
Ah kıyamam ben sana. Şapkası da kirlenmiş.
Aa, çocuklar beyaz var mı? Tamam beyaz alalım. Şimdi de yeşilmiş. Yeşilimiz yoktu. Beyaz ver, beyaz. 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 Ha. Ay my God.
Aa, o güzelmiş.
Ah, aha, aha.
Aa, evet.
Çok güzelmiş değil mi bu?
O, o çok güzel.
Harikaymış.
Evet. O.
Evet sen de al.
Okay.
Tamam. Biz iki tane aldık.
Uh,
İki tane aldık. Bir tane.
no, one, one please.
Var.
Yeah, thank you.
Ne kadarmış? Ne diyor? Ne kadarmış? Ben vereyim. Ben alayım kendime. Ne kadar diyor? Tut. Ne kadar? O Tamam mı? Ha yeter yeter.
Okay, thank you.
Okey yeter okey. Bitti.
Okay.
Yeah, okay, thank you very much.
Thank you very much.
Yeah, yeter, bye. Te Ay ablacığım.
Aa, bak geç dedi. Daktilo gibi.
Oh yerim ben seni. Oh ben seni yerim.
Alo, alo bak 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 sen görmedin Safiye'm.
Ay istiyordum vallahi.
Hani böyle daktiloyu böyle yapar lak diye geçler ya, böyle yaptı geç dedi.
Ay bak beni çok sevdi. Bak gördün mü? Aa!
Oh.
Ay ay.
Aa, bana geç dedi daktilo gibi.
Dur saçımı bozma. Ay ay. Ay çok güzel.
<laughs>
Ya gördüm.
Bak ben daha güzelim diyor, poza bak.
Ah.
Ya ay parçası gibi de yüzü.
Ay canım benim. Sağ ol. What is your name? Sen İngilizce biliyor musun?
Aa, poz veriyor. Ah kıyamam ben sana, ben sana.
İngilizce biliyor musun?
Aa, bak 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 nasıl yaslanıyor bak.
Beni çok sevdi bak.
Evet.
Bak sana selam bile vermedi.
Aa, bana erkekler veriyor bebeğim, kadınlar kıskanıyor.
Gördün mü? Aşkım benim. Değil mi? Öyle mi? Aa duy, duy Türkiye.
<laughs>
Bak ne dedi.
Bak ne diyor bak. Oh my God. God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.